Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugünkü çalışmamız alacaklarınızı, borçlarınızı erken vakitte toplayabilmeniz için yapılacak olan bir çalışmadır. Bu çalışmayla borcu olan kişiler size kendiliğinden borçlarını getirip teslim edeceklerdir. Buraya adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazın. Daha sonra bu kağıdı evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. Kısa süre içinde olumlu etkilerini göreceksinizdir. Ayrıntılı bir çalışma yaptırmak isterseniz de bana WhatsApp üzerinden yazabilirsiniz. Allah'a emanet olun. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bazı insanlar üzerine domuz büyüsü yapıldığını söylediler. Hani bunun size yapılıp yapılmadığını öğrenmek için bir işlem yapıyoruz. Şimdi nokta koyduğum yere adınızı, doğum tarihinizi, anne isminizi yazın ve daha sonra bu kağıdı çakmakla yakın. Eğer ki yanarken mavi ya da kırmızı bir alev görürseniz böyle çok yoğunluklu, o zaman üzerinize domuz büyüsünün etkileri vardır demektir. Ve o durumda bana WhatsApp üzerinden ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Bu kağıdın ekran görüntüsünü alın ve daha sonra bilgisayar çıktısını alın. Dediğim şekilde uygulayın. Allah'a emanet olun.